İl Milli Eğitim Müdürü İlhan Aslan, 25 Ağustos 2011 tarihli Yeni Asır Gazetesi'nin 37.516 sayılı nüshasının birinci sayfasında "Yardımlar sözde kaldı, Menekşe çok çabuk unutuldu" başlığıyla verilen ve devamla emanet kitaplarla girdiği LYS'de Türkiye birincisi olan Menekşe Okyay, yardım sözü verilen hayırseverlere sitem etti. Genç kız onlarca kişinin telefonda yardım sözü verdiğini ancak bağış hesabına yatan paranın sadece 600 TL olduğunu söyledi cümleleriyle devam eden Devrim Derin imzasıyla yapılan haber ve Balıkesir İl Merkezi'nde yayınlanan Yeni Haber gazetesinin 25.08.2011 tarih ve 13.202 sayılı nüshasında yayınlanan Mahmut Acaröz imzalı "Şampiyon Menekşe'yi Unuttular" başlığıyla manşetten verilen haberler gerçekleri yansıtmamaktadır dedi.
Bu kızımız Balıkesir Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde öğretmenlik okumak istiyor. Balıkesir'imiz için bir kazanç olduğuna inanıyoruz. Bu çocuğumuzu canı gönülden başarılarından dolayı tebrik ediyoruz. Ancak sürekli bu başarılarının yanında sosyal yönden bu çocuğun ele alınması, hep mağdurları oynuyor olması çocuğumuzu da aileyi de gelecekte yıpratacaktır diye düşünüyoruz. Ailenin temel ihtiyaçları olan bu öğrencimiz Savaştepe'de ikamet etmesinden dolayı Balıkesir'i kazandığından Balıkesir'de okuluna en yakın yer olan 3 tane ev aile babasıyla görüşüldü. Kendisine en uygun olan ev kendisi tarafından burası bizim için uygun denilmek suretiyle tutuldu. Evin eşya ve diğer ihtiyaçları ailenin talebi doğrultusunda tamamen A'dan Z'ye tamamlanmıştır. Öğrencinin hesabında ve babasının banka hesaplarına Valiliğimiz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Savaştepe Kaymakamlığı ve hayırsever katkılarıyla bu 23.08.2011 tarihi itibariyle yatan parayı 25.974 lira olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ailenin kredi borcu olduğu bize söylendi. Aslında bu borçlar, yatırılan paralar kredi borcunun ödenmesiyle ilgili verildi öncelikle. Fakat onu bile yatırmamışlar. O yüzden basında çıkan bilgiler doğru değil. Ödemeler ve ödeme makbuzları da hepsi burada. Yani bunları kamuoyuyla çok rahat bir şekilde paylaşabiliriz. Ama çocuğumuzun biz başarısını paylaşmak istiyoruz. Bu tür sosyal yönünü hiçbir zaman için ön plana çıkarmak istemiyoruz.